Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Şimdi Bilgi Sarmal A Y T Matematik Soru Bankası'ndan sizler için bir tane fonksiyon, bir tane de dizi, iki tane güzel soruyu aktarmaya çalışacağım. Şimdi sorumuzda her x bir x iki elemanıdır R için x iki x birden büyükken f x iki f x birden büyüktür denmiş. Aslında x'ler büyüdükçe bunun görüntülerinin de büyümesi bu fonksiyonun daima artan olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla bu fonksiyon birebir ve örten olduğu için bu fonksiyonun tersi de alınabilmiş olur. Şimdi bize f fonksiyonu verilmiş ve bu eşitsizliği sağlayan en büyük x tam sayısı nedir diye sorulmuş. Şimdi buradaki fonksiyonda acaba bu fonksiyonumuz kaçıncı dereceden nasıl bir fonksiyon olur diye düşünmemize gerek yok. Çünkü sorunun tüyosu aslında burada elimizde F O F var. O halde burada bize sorulan fonksiyonda her iki tarafa f ile bileşediğimiz zaman burada f ile f'in tersi birbirini götürürken eşitsizliğimizin sağı x olarak gelecektir. Solda ise F O F fonksiyonu elde etmiş olduk. Dolayısıyla bu ise bize verilen x küp eksi iki x eksi ikiye eşit olacaktır. Şimdi bunların hepsini aynı tarafa geçirdiğimiz durumda x küp eksi üç x eksi iki küçüktür sıfır elde etmiş olduk. Şimdi bunu bize sağlayan en büyük x tam sayısı nedir diye sorulmuş. Burada tabii ki şıklardan en büyük x tam sayısı şıklarda gördüğümüz iki. Hadi bunu yerine koyalım. iki bunu sağlıyor mu? sekiz eksi altı eksi iki sıfırdan küçük değil sıfıra eşit. Dolayısıyla sağlamadı. bir koyarsak burası bir eksi üç eksi iki oldu. Bu sıfırdan küçüğü sağladığı için en büyük şıklardaki sayımız birdir diye çözebiliriz. Fakat bize sayıların toplamı nedir gibi bir şey sorulsaydı bu durumda bunu bu şekilde yapamayacaktık. Bu durumda da normal çözüm yöntemini yaparak devam edelim. Şimdi buranın sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Dolayısıyla aslında bizim bu denklemin köklerine ihtiyacımız var. O halde üçüncü dereceden bir denklemin köklerini bulup bunu çarpanlarına ayırabilmek için buradaki sabit sayımız iki. ikinin çarpanları bir, iki, eksi bir ve eksi ikidir. O halde bunları ilk önce deneyerek başlayalım. Şimdi mesela bir koyduğum zaman burası bir, eksi üç, eksi iki oldu ve bu denklemi sıfırlamadı. Dolayısıyla bir bu denklemin kökü değilmiş. Hemen eksi biri denersek bu durumda eksi birin kübü eksi bir, eksi bir ile eksi üçü çarparsak artı üç, bir de yanında eksi iki var. Bu sıfırladığı için eksi bir bu denklemin bir kökü oldu. Dolayısıyla biz her denklemi x eksi kök olarak yazabiliyoruz. E bunun bir kökü eksi bir olduğuna göre x eksi kökümüz x eksi eksi birden burası x artı bir olacaktır. Daha sonra buradaki büyük çarpanı bulmak için Burada verilen denklemi, yani x küp eksi üç x eksi iki denklemini x artı bire bölüp buradaki bölümü bulabiliriz. Ya da buna hiç gerek yok. Ben bu yöntemi kullanmıyorum. Buradaki iki tane polinomun çarpımı bize bunu verecek. Önce en yüksek dereceli terimle başlıyorum. X küp. X ile x kareli bir terimi çarparsam ancak x küplü bir terim gelir. Daha sonra sabit sayıya geçiyorum. bir ile ancak eksi ikiyi çarparsam eksi iki elde edebilirim. Şimdi bir de burada x'li bir terimimiz var. Şimdi burada bize x'li terim verilmiş. O halde bu çarpımdan x'li terimlerin nereden geldiğini incelersek bu ikisinin çarpımından eksi iki x gelirken bu ikisinin çarpımından da ax gelecektir. Ve biz x'li olan terimin eksi üçe eşit olmasını istiyoruz. O halde buradan a değerimiz eksi bir olmalıdır. Şimdi burada a'yı bulduğumuza göre bu denklemi x artı bir çarpı x kare eksi x eksi iki küçüktür sıfır olarak yazabilmiş olduk. Şimdi burayı çarpanlarına ayırırsak buradaki çarpanlarımız x eksi iki çarpı x artı bir gelecektir. Bunun sıfırdan küçük olmasını istiyorsak burada aslında tekrar düzenlediğimizde x artı birin karesi çarpı x eksi iki küçüktür sıfır elde etmiş olduk. Şimdi kökümüz eksi bir, kökümüz iki, eksi bir çift katlı kök. O halde eksi bire iki tane sıfır koyduk, ikiye bir tane sıfır koyduk. En yüksek derece terimimizin işareti artıyla başladık. Eksi çift katlı kökte işaret değiştirmedik. Şimdi sıfırdan küçük olan kısımlar bizim çözüm kümemiz. O halde buradaki sayılardan x'in en büyük tam sayı değeri ikiden küçük en büyük tam sayımız bir olacaktır ve cevabımız D şıkkında gelir arkadaşlar. Tabii ki x tam sayısı nedir dendiğinde bunu şıklardan yapabilirsiniz. Fakat şıktan yapılabilecek her soru şıktan yapılamayacak şekilde de bizim karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla biz çözümleri yaparken her yola sizi hazırlamalıyız. Fakat sınavda her yol mübah. Yani buradan en büyük x tam sayısı nedir dendiğinde en büyük değerden başlamak suretiyle şıklardan deneyerek bunu sağlayan ya da sağlamayan en büyük ya da en küçük değerleri şıklardan deneyerek de yapabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Aslında bu soruda üçüncü dereceden denklemin köklerini bulma ile ilgili kısımları da sizlere aktarmak için bu soruyu seçmiştim. Dilerim faydalı olmuştur. Hemen diğer dizi sorumuza geçelim. A N ve B N birer aritmetik dizi olduğuna göre A dokuz sayısı B dokuz sayısının kaç katıdır diye sorulmuş. Yani aslında bu soruda bizim amacımız A dokuzun B dokuza olan oranını bulmak. Şimdi o halde A N ve B N'leri bir araya geçirdiğimizde burası A bir artı A iki artı nokta nokta A N bölü, bunu diğer tarafa bölüm olarak atarsak burası da B bir artı B iki artı nokta nokta B N olacaktır. Eşitliğin sağında ise üstte bu ifademiz var. Yani iki n artı sekiz bölü diyelim. Bunu da diğer tarafa bölüm olarak geçirdiğimiz için üç n artı bir olacaktır. Şimdi biz A dokuz ve B dokuzu bulmak istiyoruz.
N gördüğümüz yere dokuz koyarsak birden dokuza kadar ki aynı şekilde B N içinde B dizisi içinde birden dokuza kadar ki terimlerin toplamını bulmuş olacağız. Fakat bizim amacımız A dokuz ve B dokuzu bulmak. O halde aritmetik dizide şöyle bir özelliğimiz vardı. Her bir terim kendisinden eşit uzaklıktaki, mesela bir tanesi R küçüğü olsun, bir tanesi R fazlası olsun. Bu iki terimin toplamının yarısına eşittir. Mesela bir örnek üzerinden açıklarsak A yedi eşittir A iki artı bu bunun beş eksiği beş fazlası ise A on iki bölü ikidir diyebiliriz. A yedi yerine biz A iki artı beş R yazabiliriz. Burada A ikimiz vardı. A on iki yerine de A iki artı on R yazdığımız durumda burası iki tane A iki artı on R olurken bunu ikiye böldüğümüzde bu da bize A iki artı beş R'yi verecektir. O halde burada ortadaki terimimizin A dokuz ve ortadaki terimimizin B dokuz olmasını sağlamak için şimdi ortada A dokuzumuz kalacaksa bir bundan sekiz eksik. O halde sekiz fazlası olan A on yediye gittiğimiz durumda bunların her biri bize iki tane A dokuzu verecektir. Bu durumda biz n gördüğümüz yere on yedi yazarsak burası sol tarafta birden sekize kadar, yani bunların her biri ikişerli toplamları bize iki tane A dokuz olacaktır. Dolayısıyla burada on yedi tane A dokuz elde etmiş. Aynı şekilde aşağıda da on yedi tane bu durumda B dokuz elde etmiş oluruz. O halde eşitliğin sağında da n yerine on yedi koyarsak burası otuz dört artı sekizden kırk iki olurken paydamız ise üç çarpı on yediden elli bir, bir daha eklediğimizde elli iki olacaktır. on yediler birbirini götürürken sorunun bizden istediği iki ile sadeleştirirsek buradan yirmi bir bölü yirmi altı olarak A şıkkında gelmiş olur.